Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda P K X D'de kendi buildinglerimi göstereceğim arkadaşlar. Ee, normalde bazı videolarımda bazı buildinglerimi göstermiştim. Ee, onları bu videoda göstermeyeceğim. O zaman başlayalım. Ay, hı, tamam. Şimdi hangisinden başlayası, başlasak? Ay bilemedim. Şu arkadaşlar, şu School and parkuru olan biraz kötü. Çünkü bu benim ilk buildingimdi. İlk ondan başlamak istiyorum. İlk buildingim. Biraz kötü yani. <laughs> Ee, çünkü yani ilk buildingim. Dediğim gibi. Evet. Bakın böyle bir Z bir iki üç falan yazdım. Buraya şey koydum. O zaman başlayalım. Burası arkadaşlar parkur. Parkurun sonunda da, böyle küçük bir parkur, çok değil. Parkurun sonunda da şey var. Okul var ama e, yani yeni yaptığım okula kıyasla bu okul kesinlikle çok daha e, kötü. Hatta ben e, yani böyle bayağı bir para harcamıştım. Bazen o kadar az param kalmıştı ki bu building'i yapacağım diye. Özellikle o okul yerini var ya. Çünkü o zaman çok fazla eşyam falan da yoktu. Ya düştüm öf. Uy, heh, tamam. Ya şaka mı? Çok fazla ayrıntılı inceleyemeyeceğiz çünkü neydi, yedi building falan var sanırım. Ve bitti. Parkurun sonunda böyle bir parti yeri var böyle. Ve burada da okul var. Bakın okul diye yazmışım, okul. Çok değişik. Şu an bakınca gerçekten çok değişik duruyor. Neyse tamam. Burada bir futbol sahası var. Okul formaları var. Burada erkekler tuvaleti. Şurada kızlar tuvaleti var. Burada böyle bir resim, müzik sınıfı gibi bir yer var. Burada böyle hmm, ha, evet sınıf var. <clears throat> Evet. Burada bir kütüphane var. Ee, normalde hani böyle eşyalarla falan bırakmazdım ama sonra düzenlemeye üşendim yani. Burada da öğretmenler odası var. Kon- konferans salonu. Çok hiç incelemeden gösteriyorum arkadaşlar. Burada müdür e, odası var. Ve burada da yemekhane var. Bu şekildeydi.
Hmm, oyunlarım kısmına giremiyoruz. O zaman şuradan girelim. Hmm. Bu da arkadaşlar Z bir iki üç House'da ikinci building'imde. Ben arkadaşlar bu building'i geçenlerde değiştirdim. Eski haliyle yeni halinin arasında e, ne kadar fark bilmiyorum. Ne, ne kadar fark var bilmiyorum ama arkadaşlar normalde e, ben bu videoyu yapmayı zaten daha önce de düşünüyordum ve bu e, videoyu yaparken böyle bu evi evin eski halinde sol üst köşeye falan koyarım diye düşünmüştüm ama e, o eski halinin videosunu çekmeden güncelledim. Unuttum. O yüzden böyle eski haline koyamayacağım. Olsun. Şimdi arkadaşlar bakın burada bir havuz var ve ben bu havuzu çok sevdim niyeyse. Bence görünüşü güzel yani. Bakın böyle. Yani dıştan görünüşü. Şöyle bir baktığımızda. Bilmiyorum, ben seviyorum. Bu şekilde bir havuz koydum. Sonra böyle işte bahçede piknik falan yapabilmek için bir yerler koydum. Böyle bahçe gibi bir yer var. Böyle. Şelale falan koydum. Bir de meyve suyu var. Buraya da arkadaşlar işte e, garaj gibi bir yer yapmak istedim. Aklıma geldi, bilmiyorum. O zaman girelim. Evet. Bakın burada bir mutfak var. Çok bir şey yok yani. Burada da yemek odası var. Gerçekten e, biraz büyük oda. Yani masa küçük ama oda büyük olsun. Sonra burada tuvalet var. Burada salon var. Bakın böyle. Otur hadi. Ha, burada da işte Ramazan için orucu açmak için bir yer falan var. Sonra burada işte salon, işte yani televizyon falan, koltuklar bu şekilde. E, şimdi yukarıya göstereceğim. E, şimdi şurayı, burası arkadaşlar burayı boş verin. Burası biraz kötü oldu. <laughs> Böyle cam yapmak istedim ama kötü oldu. Neyse. Böyle yatak odası var. Burası da sade yani, çok bir şey yok. Burada arkadaşlar erkek çocuk yatak odası var. Böyle bilgisayar oynaması için bir yer falan böyle. Burada da kız çocuk yatak odası var. Bu cam birazcık daha iyi gibi. Böyle. Yine yani sade odalar. Evet arkadaşlar, bu building de böyleydi. Şimdi geçelim. Şu Z bir iki üç parkur var arkadaşlar. Evet, bir dakika. Hı, tamam. Şimdi hemen yapalım bu parkuru. Bu parkurda değişik bir şey denemek istedim. Oraya gelince göstereceğim. Aslında birinci yer bu. Bakın böyle bir yer yaptım. Yani e, taban var. Buradan atlamak ha, biraz zordu normalde ama yaptım, yapabildim. Aa bakın. Bu videoda buildinglerime girin diye diyemeyeceğim. Çünkü zaten buildinglerimi geziyorum. Yine de siz buildinglerime girebilirsiniz. Bakın şu an gezdiğim buildinglere girebilirsiniz. Önceki videolardakine de girebilirsiniz. Yani benim buildinglerime de girin diye bir şey diyemeyeceğim. <laughs> Çok üzücü. Evet, çok saçma bir e, cümle oldu. Neyse şimdi göstereyim arkadaşlar. Burada şöyle bir değişik bir şey denemek istedim. Bakın buraya düşüyoruz. Lava düşmüyoruz. Sonra burada böyle çıkıyoruz. Çıkarttık. Ha, tamam. Bence böyle bir kere atlıyorsun falan, sonra seni tamamen yukarı çık- çıkarıyor ya. O bence çok eğlenceli bir şey. Bakın arkadaşlar e, sonunda da böyle bir parti gibi bir yer var. Parti yeri gibi bir yer yani. Resim falan var. Niye üzgün çiçek, Allah Allah. Bakın böyle yani. Evet.
Başka bir building'e geçelim. Hızlıca şey yapmam gerek. Hmm, ha, bunlar da varmış. Tamam. Tamam, ilk önce bir şu futbol sahasını bir gösterelim. Bu futbol sahası da çok güzel denmez yani. O kadar da güzel değil. Top var normalde bende ama koymadım. Yani burası böyle çok sade bir yer. Bakın burada seyirci koltukları falan var ama ben koymayı unuttum. Çok az seyirci koltuğu var. Hatta ben bu building'i tamamen çöpe atıp o geçenlerde gösterdiğim okul var ya, e, parkur, parkurun içindeki değil. İşte e, zaten videosun, videoda da göstermiştim. O okulu yapmayacaktım ama sonra vazgeçtim. Bunu belki düzeltirim, bu futbol sahasını belki düzel, düzeltirim diye bozmadım. Ama düzeltmedim şu an. Neyse. Hmm, şimdi mesela şu Özgüç T V building'ine gireyim. Şimdi arkadaşlar bu Özgüç T V building'inde hani Özgüç T V bir kere bir şey yapmıştı yani. Yarışma yapmak istemi-, ya-, yarışma yapmıştı falan. Sonra ben de o yarışmaya katıldım. Ama, e, böyle videoda çıkmak çok istiyordum. Yarışmayı kazanmak falan çok istiyordum ama çıkmamıştım videoda hiç. O yüzden çok üzülmüştüm. Ama şimdi de bakın kendi videomda gösteriyorum. Şimdi böyle, e, bu yarışmada hani Özgüç T V ile alakalı şeyler koyacaktık. Ben de böyle aklıma, e, Özgüç T V'nin doğum günü geldi. Böyle üç Ekim falan yazdım. Özgüç T V kalp var orada. Böyle de işte sanki video çekiyormuş gibi bir yer var. Yeşil ekran falan. Burada da, e, Özgüç T V'nin P K X'e başlıyor sözünü yazdım. P K, e, Özgüç T V abla buraya gelseydi şaşırırdı, sevinirdi diye düşünerek bunu yazmıştım. <clears throat> E, burada da böyle bir yer yaptım yani rastgele. Çimenli bir yer var yani ağaç falan. Öyle rastgele bir yer yaptım. Sonra burada da parti gibi bir yer var bakın. Parti. Böyle. Burada da restoran gibi bir yer var. Burada da Özgüç T V, e, Wolves takımını tuttuğu için Wolves yaptım. Ama ben Leaf takımını tutuyorum. Ama zaten Özgüç T V ile alakalı olduğu için. Bu şekilde yani. Ha, orada da kostümler falan var. Evet, böyleydi. Ee, şimdi başka bir şey geçelim. Ay, bir dakika, ne oluyor? yirmi bir, otuz altı, Z bir iki üç. Z bir iki üç, tamam.
Hmm, başka bunları gösterdim hepsini. Bunları göster. Aa, Eyfel, Eyfel Kulesi ve şu yüz abone şeyini göstermedim. Eyfel Kulesi'ni göstereyim. Eyfel, Eyfel Kulesi'ni arkadaşlar normalde ben birkaç kere yaptım, bozdum falan. En iyisi böyle oldu. İlk yaptığım Eyfel Kulesi iğrenç olmuştu yani. En azından bu en iyisi. Yani bu da çok iyi denmez. Bunu ama yani neredeyse bir, yani birkaç ay, birkaç ay olmuştur. Bir, en az bir yedi ay falan olmuştur bunu yapalı. Neyse. Böyle ağaç gibi bir yer yaptım. Zaten gördüğünüz gibi yani Eyfel Kulesi. Böyle bir yer yaptım. Eyfel Kulesi'nin üstüne çıkmak için de şöyle bir yer yaptım. İlk önce burası var. Şurası da var. Ay. Hı, tamam. Bakın burada da izleyebiliyorsunuz. Ay. Böyle. Burası da. Evet. Son buildingimize de geçelim. Hmm, evet. Şu yüz abone yeri. Burayı da zaten belli oluyor. yüz aboneye özel yapmıştım. Böyle bir buluşma yeri gibi bir yer yapmıştım. Bakın burada bir kalp var. Böyle bahçe gibi bir yer yaptım böyle. Zıplama yeri falan var. Pamuk şeker. İşte böyle bir sürü şey falan koydum. Konfeti. Fotoğraf çekilmek için bir yer var. Böyle parti gibi bir yer var. Bu şekilde. Burada da yüz abone yazdım. Böyle yani. Evet arkadaşlar, buildinglerimi gezdim. O yüzden benim videom buraya kadardı. Hoşça kalın.